Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Reyiz Modlu Survival'ın yepyeni bölümündeyiz. Hatırlamadığım bölüm yani.
Yine ben düştüm arkadaşlar.
Dicle neredesin?
Buradayım.
Arkadaşlar burada iki tane diamond bulduk. Değil mi Dicle?
Evet. Yok dersiniz. Bir tane buradasınız. O da yok dersiniz. Böyle.
Evet. Hemen. O maden Dicle gel. Dicle gel maden.
Yürüyorum. Ben de dönüş yok.
Tamam. Olsun bende var.
Hadi. Hadi.
Tamam bir gel. Burada maden buldum. Gezerken. Hop.
Hadi.
Gel. Aa bak burada kömür var. Bunları alalım.
Tamam bunu. <laughs> Arkadaşlar.
Evet, kömür çütüm. Aa, sol taraftaki büyüleri görüyorsunuz. Lazım olduğundan
Şimdi arkadaşlar demir bulduk.
baktım. Evet. Yani iyi bir şey.
Yok dersiniz.
Yani.
Demir bulduk.
Ana redstone.
Aa, ben düştüm arkadaşlar. Demir buldum.
Dicle her şeyi de söyleme.
Ben
Aa diamond. Dicle. Koş.
ölüyorum.
İki tane.
Bir tane.
Hayır gel.
Neredesin?
Bu tarafta diamond. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok proyuz.
Tamam.
Oh oh çık çık çık. Kazma kazma. Ya salak.
Yine ben buldum.
At bütün diamondları hepsini. At hepsini.
Ah!
Ya diye. At diamondları.
Tamam.
Hesaplama yapacağım.
Gündem almışım.
Ya salak. Seni öldürürüm.
Dışlar bana.
10 tane elmasımız var.
Aha.
Elmas kazma yapalım mı 2 tane?
Ben tutuyorum.
Hadi bay bay.
Ondan da tutuyorum.
Dur gel. Odunları at. Gel crafting table yapacağız.
Belki yok.
Oh tamam. Oh my god. Öldüm.
Arkadaşlar ben abime odun attım.
Tamam o da yeter.
Ben tam bu tarafta. Ne ben ondan tutuyorum arkadaşlar.
Ne çıkıyor lan? Sana kazma yapıyordum. Kazma.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Giriyor mu?
Gidiyorum arkadaşlar.
O zaman gel sana da yap.
Derdim arkadaşlar.
Al kazmanı salak.
Bir dedi birini duruyorum. Deli dediler bana. Salak dediler.
Al Dicle.
Bana dişte dediler. Deli. O dedim beş.
Tabii de ben.
Kesin acıyormuşum.
Arkadaşlar.
Oo, Dicle gel. Bayağı maden var.
Hadi be arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok pis maden buldum.
Ben hazırım arkadaşlar. Ben hazırım abi. Bunun adı
Ya ne yalan ya, ne yalan ya. Niye çıkıyorsun? Ya niye çıkıyorsun? Kardeşim.
Hadi arkadaşlar, ben de gideceğim.
Evet.
Yanlışlıkla diyeceğim. Gittim. Bir de daha çekiyor.
Dicle, Dicle sen tövbe estağfurullah ya.
4-5 tane. Böyle anır. Nasıl ben? Ben dönüyorum ya.
Demir kazma.
Görmedim.
Orada lav var. Sen ölürsün. Ben geliyorum. Gel. Gel. Gel şuraya çık. Çık şuraya. Çık. Gel Dicle, nereye gidiyorsun?
Gideceğim,
Arkadaşımız. Yani mayakala fenomen oldu. Gidiyoruz.
Buraya arkadaşlar.
Aa bak demir. Şunları topla.
Tutuyoruz arkadaşlar ben. Hemen tutuyorum arkadaşlar.
Zırt çıkma.
Başka yere. Çıkıyoruz.
Aa altın.
Bunlar bunu altın bulmuş. Bir de ben altın buldum. Ancak
Çık. Kapadım.
Ah!
Lapis mi? Aferin Dicle al. Ne vuruyorsun?
Yeni ben buldum.
Aa, bul ikimizin şeyi. Gel.
Aha!
Ne ahası?
Ben sana geliyorum.
Aa zombi.
Aa,
Öldü.
Aha! Aha!
Ne oldu?
Bir daha!
Kömür ya. O kadar önemli değil yani.
Hadi.
Buradayım.
Aha! Ben
Kömürlerin hepsini toplamana gerek yok. O kadar önemli değil kömür. Bizde de kömür o kadar da.
Buldum.
Zıplışlar abi.
Ben bir tane ev yaptım. İstedim.
Dicle giderken sen bana itemlarını atacağım biliyor musun?
Bunlar
Kazmam kırıldı ama diamond kazmam var.
Ben
Ay, bütün eşyalarını at, seni öldüreceğim. Madenden çıkacağım. Dur, daha değil, daha değil. Şu abi. Tamam hadi at.
Nereye?
Bana at bütün eşyalarını, zırhını falan.
Nereye?
Ya da direkt ben seni öldüreyim mi?
Yok. Orada.
Zırhını niye çıkar? Zırhını çıkar.
Tamam.
Tamam. Geliyorum.
Buradan.
Arkadaşlar bunu yaptığım için kusura bakmayın. Uçtuğum için yani. Şuradan buraya gel.
Onlar yok.
Tamam.
Allah Allah.
Şey bitmedi aslında.
Abi gel.
Dur, ölmeye çalışıyorum.
Ne?
Öldüm ha. Orası benim yatağım.
Hadi benim.
Dur, itemleri koyuyorum. Al. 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 Ene dur, buraya atmayayım dur. Alma.
Aldım ben.
Alma, onlar senin değil.
Ben aldım. Aldım.
Al.
Tamam.
Çık.
Bak. Yiyeceğim ben.
Al koyuyorum.
Oturup da duruyorum.
İtemlerini al.
Ne? Bunlar benim mi? O benim yok ki.
Al bunlar. Senin. Ben yattım.
Yatıma. Uyuyamam.
Ben uyudum mu?
Ben yatağım.
Yalancı. Burası benim gel.
Onlar yok.
Uyudun mu hata?
Onlar yok.
Şimdi ha ne?
Onlar yok.
Ne camı?
Aha. Onlar yok.
Kızım ne camı?
Bak. Tamam.
Cam var.
Yok.
Var bak.
Gözükmüyor.
Bak girmiştir ya.
Küçücük.
Şu an
Kapıya bak. Bak kapıya bak. Onlar yok işte. Onlar yok dedim. Onlar da var. Dedim.
Tamam. Bak.
Onlar yok.
Gel Cici gel, tamam tamam gel.
Uyuyacağım ben.
Nasıl uyuyacağım?
Nereye?
Madene de madene indik ya.
İnmedik.
Ne oldu? Bir haber var mı? Yok. Her yere baktık, sorduk, garaja sorduk. Tek tek Bahar'ın fotoğraflarını gösterdik ama yok, kimse görmemiş.
Kaya'nın evine baktık ama evde değil. Buraya geldi mi?
Yo. Hem evde yoktu ne demek?
Bu ne abi?
Nerede peki? Kız yoksa...
Abi!
Hmm.
Dost!
Bir saniye.
Kaya asla zarar vermez ona. Bahar'ı kendi canı gibi seviyor. Hep buralardadır, gelir şimdi.
Dost!
Jandarmaya gittiniz mi?
Dur geliyorum.
Tabii nüfus olmadığı için sorun oldu. Eyvah! Şimdi her şey ortaya dökülecek desene. Ha, tamam, tamam bir tanem, tamam. Üzülme sen, üzülme. Tamam, bulacağız Bahar'ı. Hem ayrıca öyle her şeyin ortaya çıkmasına gerek yok.
Abi.
Şu anda önemli olan
Ne oldu?
Aa tabii canım.
Dost!
Ondan şey
Bu ne?
Futbol sahası.
Top yok.
Nasıl yapalım topu?
Yüzünden zorla Meleği alıp götürdünüz. Beni de burada çocukla bir başıma bıraktınız.
Da ben atarım.
Nihal.
Dur. Benim kakam vardı.
Arkadaşlar futbol sahası. Geçen bölümden kalan.
Sizi böyle baş başa görünce delilendi tabii, aldı gitti çocuğu.
Sol.
Ne yokmuş be kardeşim. Aa,
Top Emir'de. Emir gidiyor. Emir gidiyor. Emir gidiyor. Girmiyor. Kaleci tutuyor. Kaleci başlatıyor. Bedirgen koşuyor topa. Emir asıyor. Emir golün dibine geldi. Emir vurdu. Gol. İşte gördüğünüz gibi en iyisi videomuzu burada bitirelim.
Bizim köyün yakınlarında.
12 dakika olmuş. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz gibi oyunlar abone olmayı unutmayın.